Merhaba arkadaşlar. Ee, yine sizlerleyim bugün. Tabii bugün çekmek istedim. Hatta biraz kısa bir video olacak ama yine size bugün ve dün aldıklarımı göstereceğim. Tabii bugün bu babamın mekanını göstereceğim size. Hadi o zaman başlayalım. Bugün kombinim böyle. Kolları böyle bir tane sweatshirt aldım. O günden. Şöyle biraz uzun, gördüğünüz üzere şöyle renkler falan var. Şurada da bir tane pırıl pırıl tayt var. Bu bugünlük kombinim bugündü. Hatta hadi başlayalım o zaman. Böyle bir tane camımız var ve her yeri görüyor. Karşıda tokiler var. Sonra burada babamın mekanı, oturduğu yani çalıştığı yeri var. Bayağı iyi. Sonra şurada bir tane masa, burada koltuklar, orada U F O, burada da bir tane televizyon var hatta. Güzel. Hadi gelin bir de şöyle, şurada da bir tane U F O var. Burada buzdolabı var. Şöyle baktığımızda. Orada bir de bir tane şey var zaten. Böyle bugün size dün aldıklarımı göstereceğim demiştim. Ve şimdi göstereceğim. Bir türlü durmuyor ya bu tablet. Evet, şu an dün aldığım bir tane elli liraya, yani böyle bir tane kap. Böyle. Yani tablet için şöyle, bir de şu oynuyor hatta şöyle diye. Yani şöyle yapışıyor mesela, istediğin gibi durabiliyor bu. Şöyle yapabilirsin, şöyle her şekilde durabiliyor. Ben böyle seçtim. Bir de hemen bakıyoruz ne almışız. Dün bir de şöyle bir kulaklık aldım. Rengi bayağı iyi ve güzel. Güzel bir kulaklık diye seçim yaptım. Tabii Bluetooth'lu kulaklık alacaktım. Onlar da bayağı pahalıydı. Zaten param da birikiyor. O yüzden param biriktiğinde alacağım. Hani bursluluk var ya, onun için öyle. Hemen şuradan da şeyimize bakalım. Evet, ne aldığım bir şey daha var arkadaşlar. Bunlar bayağı bir sürpriz. Hatta bir şey Allah ya, bir türlü durmuyorsa. Sinirim bozuldu. Aldığım bunları sürpriz demiştim. Yine arkadaşlar fazla şeyler yapmaya çalışıyorum ederim. Bunu sevmiyorum artık. <laughs> Arkadaşlar yine aldığım bir tane böyle değişik değişik renklerle renkli e, şey aldım. Sticker aldım. Sticker derken de işte normal not almak için. Nereden açılıyor bu ya? Dünden beri hiç açmadım. Hatta şöyle göstereyim yakından. Şöyle renkleri daha belirgin olsun diye gösterdim. Tabi bunları bayağı fazla kullanıyorum ben. Son, sonuncu da Ha arkadaşlar bunu on liraya aldım. Bunu otuz beşe aldım. Şu kulaklık demiştik. otuz beşe. Bayağı para, para harcadık. Bunu da <laughs> bu ne biliyor musun? Nivea'nın kaliteli bir markası. Yani bu dudak şeyi koruyucusu. Şöyle. Bunu şey yaptım ben. Kaça aldım? on dört buçuğa mı ne aldım? Yani on, on beş. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Şeftali aromalı. Çok güzel. Şöyle hatta durun. Bayağı güzel kokuyor. Şöyle. Hatta durun süreyim. Şu an kurudu. <laughs> Şu an kendimi görüyorum ya. Arkadaşlar herkes soruyor ki senin yüzünde makyaj var mı? Evet. Ay, hayır arkadaşlar durun kafam gitti. Benim yüzümde arkadaşlar makyaj yok. Sadece bu makyajımı kullanıyorum. Diğer makyajlarımı da özel günlerimde falan kullanıyorum. Ee, şimdilik başka diyeceğim yok. Sazımı göstereceğim şimdi size. Yani bu arada saza nasıl başladığımı soruyorlar herkes bir daha. İşte saza tesadüfen başladım arkadaşlar. Tesadüfen dedim, annem demişti hatta. Durun ben sazımı çıkarayım. Aa. Ah. Geldim. Heh. Ya. Arkadaşlar böyle şey var. Bunu tabii kaça aldığımı söyleyeceğim birazdan. üç yüze. üç T L'ye aldık. Bana ucuza geliyor. Durun bakayım. Çıkarayım şunu şöyle. Bunu yavaş çıkarmanız lazım. Çünkü tellerine bir şey olursa çalamazsınız. Şöyle arkadaşlar. Şurada da mavi bir renkte şeyi var. Şöyle arkası bayağı iyi. Şuralarında şeyleri var. Bunu öğrenmek çok istiyordum ben de. Zaten sesi nasıl? Böyle çıkıyor. Tabii çalacağımı herkese söyledim. Annemle babam çalamazsın falan. Annemle babam çalamazsın demişlerdi. Bayağıdır ama ben çalacağım arkadaşlar. Ha, videomuzun, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ha bu arada bu videoların gelmesi için like atın. Yorumlara da ne isterseniz yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.